Efendim öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi e, biliyorsunuz son zamanlarda hem siyasal gündem e, epey bir yoğunlaştı. Bu yoğun gündemde Alevilik ve Aleviler de yer alıyor. Biz tabi ağırlıkla bugün Aleviliği ve Alevilerin durumunu konuşacağız. Ee, öncelikle bu yılan hikayesine dönen A K P'nin Alevi açılımı ve Alevi çalıştayları zinciri hakkındaki düşüncelerinizi bir öğrenelim. Bu konuda neler düşünüyorsunuz?
İlk toplantıda biliyorsunuz katılmıştık. İlk toplantıya katıldığımda çok da umutlu değildim. Ancak bakanın bir buçuk gün yanımızda olması ve kapanış konuşmasındaki değindiği konular beni biraz umutlandırdı. Ancak daha sonraki toplantılar bir takım insanların davet edilmesi, Alevi Bektaşi inancı dışında bir takım kuruluşların ve kuruluş mensuplarının davet edilmesi beni biraz umutsuzluğa düşürdü. Belki bir oyalama mı bu diye kafamda soru işaretleri oluştu. İşte bir yılı bir yıla yakın olmasına rağmen henüz henüz bir adım atılmadı. Yani çok zor mu bu? Sivas'ın müze yapılması, şimdi gül bahçesine dönüşen, ya dönüştürülmek istenen, e, zorunlu din dersleri, ne bileyim istediğimiz şeylerin hepsi eşit haklar. Onun dışında bir şey değil. Ne fazlası ne eksiği. Sadece eşit hak istiyoruz. Öbür inanç gruplarıyla. Yani bunu atmak, somut bir adım atmak bu hükümet için çok mu zor? Merak ediyorum. Onun için halen kafamda pek çok soru işaretleri var.
Çalıştayla ilgili.
Çalıştayla ilgili, yani Alevi Bektaşilerle ilgili isteklerimize hükümetin birkaç adımla yaklaşmasını umuyor ve bekliyoruz. Ancak bugüne kadar herhangi bir adım atılmadı. Bizi üzüyor tabii.
Peki. Şimdi e, A K P hükümeti Ökkeş Kenger, eski e, soy ismiyle Kenger, şimdiki soy ismiyle Şendiller e, gibi Maraş e, katliamında rol almış birisini son Alevi Çalıştayı'na davet etti. E, ve çalış, e, daha sonraki bas, baskılar sonucunda Kenger katılmayacağını açıkladı. Bu konuda neler söylemek istiyorsunuz?
Bu konuda bir defa bizim inanç tarzımızda şöyle bir şey vardır. Bizim Alevi Bektaşi inancında şeriat mahkemesinden aklansa bile birisi, bizim vicdan mahkememiz, halk mahkememiz, yani halkın vicdanında aklanmayan pek çok olaylara rastlanır. Şeriat mahkemesinde bir takım yerlerden farklı sonuçlar çıkabilir. Bir takım e, hukuksal kuralların arasından, hukuksal e, yasaların arasından sıyrılabilir. Ancak Alevi Bektaşi tarikatında olan halk mahkemesinden böyle bir sıyrılma söz konusu olamaz. Vicdanların rahat olması lazım. Bu şahısla ilgili Alevi Bektaşi inananların e, düşünceleri çok farklı. Böyle bir insanın, bu, böyle şüpheler altında olan bir insanın davet edilmesi tabii ki bizi çok yaraladı. Onun orada olması, bizimle ilgili karar alınacak, e, alınması gereken bir toplantıya onun da davet edilmesi tüm toplumumuzu üzdü tabii. E, böyle birisinin orada yeri yoktu ve gelmemesi de büyük isabet oldu.
Evet, e, yani toplumun vicdanı bu konuda e, değil.
Rahat kesinlikle değil. Sırf sırf o e, şahıs değil, onun dışında da bir takım şahıslar.
Hı hı.
Mesela Diyanet'in bizimle ilgili bir kararı nasıl olabilir? Cemevlerini e, tanımayan, cemevlerini e, bir ibadet yeri olarak görmeyen bir kuruluşun mensupları da bununla ilgili, yani bizimle ilgili karar e, verilmesinde etken oluyor. Bunu da biz kabul edemiyoruz. Biz, bizim muhatabımız e, hükümet, hükümet bizimle ilgili öbür inanç mensuplarıyla aynı haklara sahip olacağımız kararlar almasını istiyoruz.
Yani hükümet burada gerçek anlamda muhataplarıyla değil de muhataplarının dışında birçok insanlarla e, görüştüğü.
Aynen öyle, aynen öyle. Yani bu işle ilgisi ilişiği olmayan pek çok insanlarla toplantı yaparak e, biraz zamanı uzatıyor gibi geliyor bana. Bu alınacak kararlar demin de söylediğim gibi bir haksızlık değil, sadece eşit hak. Anayasal haklarımız bunlar bizim. Ee, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde alınan kararların uygulanması bizim isteklerimiz. Yani yasal olmayan herhangi bir şey kesinlikle istemiyoruz. Bakın, en önemli şeylerden birisi, tüm konuşmalarımda dile getirdiğim, bugün Alevi Bektaşi dergahları vakıf malı olarak bize kiraya veriliyor. Dünyanın parasını ödüyoruz Şahkulu'nda vesaire. Bugün Sütlüce'deki Karaağaç dergahı. Herhalde o, o, ona yeni bir çözüm bulundu.
Ancak halen kira ediyoruz. Bunları da bize iade etmeleri lazım. Azınlıkların vakıfları iade ediliyor ama biz bu ülkenin esas unsuru olmamıza rağmen bize ait olan yerler, bak başta Hacı Bektaş Dergahı olmak üzere, öbür Alevi Bektaşi dergahları İstanbul'da vesaire, bunların e, bir formül bulunarak en azından geliri bizim e, örgütlerimize e, e, verilmesi gerekiyor.
Yani en azından kiradan kurtulması lazım.
En azından kira, bizim yer, kendi yerimize kira veriyoruz.
Ne Alevi örgütleri kira veriyor bu yerlere.
Yani bu çok acı bir şey. Öbür taraftan e, e, öbür ibadet yerleri, camilerin birçok imkanları var. Altında dükkanları var, kiralık pek çok şeyleri var. E, ama bizimki e, ne yazık ki kira ödeyerek, elektrik su parası benim için hiçbir önemi yok. Hep söylediğim gibi devlet elini inançtan çeksin ve bizim bize ait olan yerleri bize versin ama inançtan da elini çeksin. Ne bize ne de öbür inanç gruplarına herhangi bir maddi destek de bulunmasın.
O zaman buradan hemen şey çıkıyor efendim. Devletin e, inançtan elini çekmesi demek eşittir Diyanet'in kaldırılması demektir.
Tabii aynı şeyi kastediyorum. Diyanetin kalkması lazım artık.
Zaten sıkıntı da herhalde burada çıkıyor gibi geliyor. E, Diyanet konusunda.
Ona hiç şüphe yok. Diyanet konusunda var mı Avrupa Birliği'nde, Avrupa'da böyle benzeri bir kuruluş, beş altı bakanlığın bütçesine eşit bir kuruluş var mı hiç? Yok, böyle bir kambur yok. Devlet inancı ailelere bırakmalı, şahıslara bırakmalı. Onlar kendi örgütlerini kursun. Herkes kendi örgütünü kursun. Devletin görevi orada hakemlik yapmaktır. Devlet hakemlik görevini yapsın ve inançtan elini çeksin. Ha, herhangi bir grup öbür gruba bir takım zorlamalar veya farklı bir uygulama isterse o zaman devlet devletliğini göstersin ve hakemliğini yapsın.
Yani çalıştaylardaki açmaz konulardan birisi bu Diyanet meselesi.
Tabii, tabii bu öyle kolay bir şey olmadığını biliyoruz.
Bu süreci uzatmalar, evet, süreci uzatmaların nedenleri de e, herhalde bu Alevilerin taleplerinin bu konudaki e, ısrarlı olmaları.
Israrlı olmaları. Tabii öbür grup böyle bir öbür grup dediğim e, Cem Vakfı ve çevresindeki grup e, temsil edilmek istiyor. Temsil edilmek de bence çok daha e, vahim sonuçlar doğurur. Çünkü temsil edildiğimizde biz e, bir devlet memuru statüsüne döneriz. Yani orada temsil edilmek demek tenkit ettiğimiz, laiklik konusunda tenkit ettiğimiz bir kuruluşa biz de sizinle birlikteyiz e, mesajı vermiş oluruz. Bu çok yanlış bir şey olur. Bizim inancımıza ve geleneklerimize kesinlikle uymaz. Temsil edilmek istemiyoruz biz.
Evet. Peki şimdi e, Bu çalıştaylar e, zinciri yanılmıyorsam bu ay sonu bitecek. on dört Ocak'ta e, bundan bir gün önce Devlet Bakanı Faruk Çelik Alevi dedelerini bir yemeğe davet etti. E, bu daveti siz de davetliydiniz, bu yemeğe siz de davetliydiniz. Katılmadınız, katılmama gerekçeniz de hemen basına, bugünkü basına yansı, e, işte spekülasyonlar düzeyinde yansıdı. E, Radikal'deki çıkan bir haberde e, Hacı Bektaş Postnişini Veliyettin Ulusoy e, düzen, Faruk Çelik'in düzenlediği yemeğe katılmadı diyor. Ulusoy uçak biletinin alınması ve otelde yer yer ayrılmasına rağmen gelmedi diyor. Ee, yine şöyle söylüyor, Ulusoy telefonunu kapatırken yakın çevresi protesto etmek için katılmadığını ileri sürdü diyor. Ee, bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Yok, kesinlikle protesto etmiyorum. Ne olursa olsun. O bizim devletimiz ve bakanımız. Ee, benim e, katılmama nedenim İstanbul'da olmam ve e, sağlık kontrolleri o günlere, o saatlere rastlıyordu. Çok kısa bir sürede gidip gelmem de mümkün değildi. O yüzden katılamadım. Hatta sekreter bayana, ismini bilmiyorum, telefonda da benim e, katılamayacağımı, İstanbul'da sağlıkla ilgili randevularım olduğunu belirttim ve e, hatta e, Necdet Subaşı Hoca'ya da selamlarımı ilettim onun kanalıyla. E, böyle bir protesto söz konusu değil. Sırf sağlık kontrollerim nedeniyle katılamadım ve gidip gelmek de tabii bu yaşta benim için biraz zor oluyor. Çok kısa sürede gidip gelmek. E, bilet alındığı e, ve otelde yer ayrıldığıyla ilgili de bir bilgim yok. Onun için üzüldüm. Ama bir protesto söz konusu kesinlikle değil. Yok.
Yani e, basın demek ki gerekli şeyleri e, bir do, doğru, doğru kanalda bilgiyi almadan böyle bir e, yargıya varmış.
E, ne yazık ki doğru değil. O doğru değil tabii. Evet. Hı hı.
Şimdi efendim biliyorsunuz e, demokratik açılımın görüşüldüğü ilk ve tek meclis toplantısı oturum yapıldı mecliste. E, on Aralık, şey, on Kasım'da C H P Genel Başkan Yardımcısı Onur Öymen Dersim katliamına yönelik sözleri Alevi Bektaşi toplumunu de, Dersimli ve demokrat ilerici insanların tepkisiyle karşılaştı ve bu, bu konuda prote-, protestolar yapıldı. O konuşma e, hakkında ve yapılan protestolar ve şeyler hakkındaki gö-, görüşleriniz nelerdir, düşünceleriniz nelerdir?
Şimdi ben buna yine bir sözle başlayacağım. Düşmanın e, da insan olduğunu unutma. Hünkârın bir sözüyle başlayacağım. Öldürme, kıyım, kıyam. Bunlar e, Hiç kim ne söylerse söylesin hiçbir haklılık arz etmez. Öldürmek Alevi Bektaşi inancında kesinlikle yoktur. Hünkârın başlangıçta söylediği sözünün bir devamıdır ve öldürme hakkına, başka bir canlıyı, başka bir insanı öldürme hakkına sahip değiliz. Bu, bununla ilgili herhangi bir haklılık görmek, yani devleti burada haklı görmek, e, abesle iştigaldir. Devlet orada ne olursa olsun, eşkıya da olsa, vergide verilmese, askerliğe de gidilmese, her ne sebep olursa olsun öldürmeye hakkı yoktur. Orayı düzeltebilir, düzeltir, tedbirler alır, yasal tedbirler alır ama uçaktan çocukları, kadınları, gebeleri bomba atarak öldürmek bir katliamdır. Bu Türkiye Cumhuriyeti'nin bir yüz karasıdır. Bunu apaçık söylemem gerekir. Ee, devlet Dersim'den bir özür dilemesi lazım. Hata olduğunu kabul etmesi lazım. Bu bir gerçek. Bu konuda kim ne derse desin, Dersim'in aleyhinde bu katliamın e, yerli yerinde iddiasına bulunan herkesin e, yanlış yolda olduğunu düşünüyorum.
Evet. Bu kadar ya, <laughs> laf da yeterli diye düşünüyorum ben. <laughs> Peki. Şimdi e, asıl e, son zamanlarda Alevi derneklerinin, Alevi Demokratik Örgütlerinin e, son bir yıllık bir sürecini beraber e, konuşalım. E, o konuda görüşlerinizi alalım. Demokratik Alevi Derneklerinin üst örgütü A B F Nisan iki bin dokuz e, ayından kamuoyuna sunduğu Nasıl Bir Türkiye İstiyoruz belgesi ve ardından yaptıkları bir dizi toplantı, yaklaşık yirmi beş toplantı yaptılar. E, toplantıda yürütülen partileşme projesi haline geldi. Ya bu konudaki düşünceleriniz nelerdir? Neler söyleyeceksiniz?
Bizim düşüncelerimiz şimdiye kadarki söylediklerimiz, yazdıklarımızın arkasındayız. Şöyle ki, e, inançsal bir partiyi tenkit edip aynı şeyi bizim yapmamız bir defa çok yanlış olur. İnanca dayalı bir parti ya hep başlangıçtan beri karşı olduk ve tenkit ettik. Aynı şeyi biz yapma, bizim yapmamız, e, tenkit ettiğimiz şeyleri e, yani tükürdüğümüzü yalamakla eşdeğer. Bu bir. İkincisi, e, şimdiye kadar yapılan e, ve kurulmuş olan siyasi partilerin hiçbirinin başarılı olmadığını görüyoruz. Bunun da bir takım nedenleri var. Niye başarılı olmadığımızla ilgili.
E, bunları bir defa atlayamadık. İlk söylediğim neden çok önemli bir neden. Bunlardan dolayı inanca dayalı bir partinin kurulmasına ben karşıyım. Ayrıca inançla uğraşan, bizim yolumuzda Alevi Bektaşi toplumunda inançla uğraşan dedeler, babalar, e, ne bileyim bu, bu konuyla ilgili inançsal bazda e, insanlarla e, görev yapanların da siyasete girmelerini ben arzu etmiyorum. Ama onun dışındaki tüm toplumumuzun gençler, meslek, hangi meslekten olursa olsun onların özellikle siyasete girip belli makamlara, belli mevkilere ulaşmasını da çok arzuluyorum. Ee, bence yanlış bir karar. Ee, örgütlerimizin siyasete atılması inşallah gerçekleşmez diye ümit ediyorum.
Şimdi e, bu projenin e, son tartışmalarında A B F Genel Başkanı Kasım ayında bir gazetede verdiği demeçte biz Alevi Partisi değil, yani inançsal bir parti değil, sol parti kurmaktan e, bahsettiğini söyledi. E, bunun üzerine e, Alevi çevrelerden yani tepkiler işte geldi ve Alevi Partisi kurmuyoruz gibi bir açıklama yaptı. Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Çok yerinde olur ama e, ne olursa olsun bizim bir örgütümüzün başkanı veya o örgütümüz e, sol parti olsun, sağ parti olsun, her ne parti olursa olsun eğer adı oraya karışırsa inançsal parti olarak algılanır, inanca dayalı bir parti olarak algılanır. Bunu ne dersek diyelim e, önleyemeyiz ve gerçek de odur aslında. Eğer bir siyas, siyasal parti kuracaksak bu gömleğimizi çıkartmamız lazım. Yani inançsal Alevi Bektaşi gömleğini çıkarıp herhangi bir vatandaş gibi biz bu partiyi, bu sol partiyi kuruyoruz demeleri lazım. Ee, böyle yapmazlarsa ne yaparsa yapsınlar inançsal bir parti olma toplumdaki imajı o şekilde olur. Bunu önlemek de mümkün değildir zaten. Ama benim dediğim şekilde bu gömleği çıkarıp da sırf sade bir vatandaş gibi böyle bir parti kurarlar, sonra kimse bir şey diyemez tabii.
Bununla ilgili bir açıklama yapıldı bugün. A B F'ye bağlı on dokuz dernek e, aynı şeyi söyledi. Bir basın açıklaması yaparak A B F üst yönetimi partileşme çalışmalarına destek vermeyeceklerini, parti çalışmalarına katılacakların A B F'den istifa etmelerini gerektiğini açıkladılar. E,
Çok yerinde bir karar. Çok çok destekliyorum bu kararı.
yaklaşık yirmi altı e, kurumu var A B F'nin.
Hı hı.
O yirmi altı kurumdan on dokuz tanesi açıklama yapıyor. Böyle bir imzalı.
Çok yerinde bir karar.
İki tanesi çekimser davranıyor. İki tanesi de örgüt toplantısı yapmadığımız için e, bu metne imza koymuyoruz diye bir açıklama yaptılar. Destekleyen bu durumda iki tane A B F'ye bağlı iki tane kurum açıktan desteklediğini söylüyor.
Hı hı.
Bunlardan bir, birisi Pir Sultan Abdal Kültür Dernekleri, diğeri de e, Çamşıhı Hüseyin Abdal Kültür Derneği diye bilgi aldık biz.
Hı.
Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Vallahi o derneklerin e, Ee, yani çok yerinde bir karar almışlar. Çoğunluğun desteklememesi bu konuyu. Aynı düşüncedeyim ben de. Desteklenmemesi lazım ve eğer demin söylediğim gibi yok ille siyasi parti kuracaklarsa bu gömleklerini çıkarsınlar. Bir vatandaş olarak istedikleri, istedikleri görüşteki partiyi kursunlar. Ama şu da bir gerçek, bakın Alevi Bektaşi inancı dışında demokrat insanların da Alevi Bektaşilerin yanında olduğunu görüyoruz. Şimdi böyle bir parti kurulduğunda bu vatandaşlara ne cevap vereceğiz? O vatandaşların desteğini alabilecek miyiz? Yanlış olan bizim toplumumuzun büyük bir çoğunluğu da zaten desteklemeyecek böyle bir partiyi. Ben desteklemeyeceğim şahsen ve çok tanıdığım pek çok insanın da desteklemeyeceğini biliyorum. Bunun yanında demin söylediğim gibi e, öbür inançtan olan ve düşünce olarak bizim yanımızda olan pek çok insanın da e, tabii bu, bu konuda çok üzüleceğini düşünüyorum ve biliyorum.
Evet. A B F'nin ya da A B F yöneticilerin, derneklerin tüm imkanları sonuna kadar kullandıkları böyle bir sürecin ardından bir siyasi parti kurma girişmesini e, konusundaki yaklaşımlarınız bunlar.
Evet.
Böyle düşünüyorum diyorsunuz.
Hı.
Peki e, zaten konuşmanızın içerisinde bir yerde geçti. Alevilerin inanç temelli bir siyasi parti kurmasını doğru bulmadığınızı e, ifade ediyorsunuz.
Tabii. Kesinlikle. Bu olmazsa olmazlardan birisi.
Burayı birazcık daha aç- açabilir miyiz? Yani e, çünkü laiklikle de gerçekten şey yapıyor, e, ne derler, e, çelişiyor.
Tamamen ters. Yani şimdiye kadar savunduğumuz düşünceye ters ve gerçek de öyle zaten.
Ama
Tarihi incelediğimizde de bu gerçekleri görürüz. İnanç ne zaman siyasete karışmışsa hep ya kan dökülmüştür ya olumsuz olaylar olmuştur. Bakın ilk Birlik Partisi döneminde ben gerçi burada değildim ama hep karşı çıktım. Babamla da bu konuşta, bu konuda e, konuştuk. Babam da öyle siyasete yakın bakan siyasetçi birisi değildi. Yani benim deminki söylediğim düşünce paralelinde birisiydi ama o zaman konuştuğumuzda iyi hatırlıyorum, şöyle demişti bana. Şimdi ben girmezsem eğer, bak bak Feyzullah Çelebi girmedi, işte böyle bir kuruluşumuz var ama o yanımızda olmadı diyecekler diye. Girdi ama hiç aktif olmadı, e, aday olmadı, geride durdu ve hatalarda da hemen istifasını verdi. Ve başarılı bir parti de olmadı. Birlik Partisi hepimizin bildiği gibi. Yanlıştı baştan zaten. Ondan sonraki denemeler de zaten hep yanlıştı veya farklı bir şeyler vardı bizim farkında olmadığımız ama sonuçta hep hep hüsranla bitti. Ve bitmek zorundaydı da. İnanç ayrıdır, siyaset ayrıdır. Bunu birbirinden ayırmamız gereken özelliklere sahip bir toplumuz ve bu şekilde de devam edeceğimize inanıyorum ben.
Evet. Şimdi e, mevcut demokratik derneklerin Alevi Bektaşi ortak e, istemler için hükümet ve meclis üzerinde bir toplumsal baskı gücü oluşturma görevi açısından işlevlerini yerine yeterince getirdiğine inanıyor musunuz?
Yok, henüz değil ama ileride bunun olacağı işaretlerini görüyorum. Ancak birlik sağlandığı müddetçe, birlik sağlanırsa eğer bu baskı sağlanır ve haklarımızı çok daha kolay alacağımızı düşünüyorum. Bu birlik de tabii bu tür parti kurma düşünceleri olduğu müddetçe el ele verme şansımız e, biraz azalıyor. Belki zaman biraz daha fazla zamana ihtiyaç var. <coughs> Ama bu baskıyı ancak birlik sağlanırsa, Alevi Bektaşi toplum içerisinde birlik sağlanırsa e, bu baskının olacağına, yapılabileceğine inanıyorum.
Yani sekiz dokuz Kasım e, mitingleri e, bir baskı unsuru e, gibi algılandı.
Tabii büyük etki oldu. Bu çalıştaylar zannediyorum o şekilde e, dokuz Kasım Ankara yürüyüşünden sonra e, yapılmaya başlandı. Şüphesiz etkisi vardı ama bunu da çok sulandırmamak lazım. E, Aslında çok daha örgütlü olsa çok daha fazla insan oraya gelebilirdi. Çünkü düşüncelerimiz gelememe imkanları vardı. Yani o bizim için bir sembolik e, yürüyüş oldu. Onun çok daha büyüğünü yapacak kudrete sahip olduğumuzu ben yakinen biliyorum. Ama biz demin de söylediğim gibi çok böyle dalgalanmadan, kimseyi rahatsız etmeden haklarımızın verilmesini istiyoruz ve hükümetimizin Alevi Bektaşi toplumuna birkaç adım yaklaşmasını gönülden arzu ediyoruz.
Şimdi efendim bu birlik deyince aslında biz e, yıllardır e, Alevi Bektaş Toplum Birliği'nin inançsal bir birlikten geçebileceğini, inançsal örgütlenmesiyle mümkün olabileceğini her platformda dillendirdik. Serçeşme'de, Sacayak'ta, daha önceki çıkardığımız kervan dergilerinde, e, benim kendi kişisel olarak televizyon ve radyo konuşmalarımda hep e, bunu dillendirdik. Bu konudaki fikirlerimizi söyledik. Sizin daha doğrusu zikrettiğiniz görüşleri dillendirdik. Çok somut. Bugün e, Alevi Bektaşi toplumunun birlik, birliğinin nasıl sağlanabileceğini somut bir biçimde bir, bir daha tekrarlayabilir miyiz? Biz biliyoruz ama hem izleyiciler hem de dinleyiciler hem de okuyucular açısından.
Şimdi işin e, tarihteki bir yapısı var Alevi Bektaşi toplumunun. Bu yapısı nedir? Bu yapısı Hacı Bektaş Dergahı etrafındaki örgütlenmelerdir. Dede ocakları Hacı Bektaş Dergahı'na bağlı ve dede ocaklarına da talipler bağlı. Bunun dışında bugün bölge müdürlüğü diyebileceğimiz o, o günün deyimiyle kazan kaynatan ocaklar var. Ki bunlar da bugün ancak bölge müdürlüğü şeklinde tercüme edebiliriz. Onların da Hacı Bektaş Dergahı'nın onlara verdiği bir takım yetkiler var. Yani onların da bir takım icazet verme, dedeleri görevlendirme yetkileri var. Tabii bu yine Hacı Bektaş Dergahı'nın izniyle oluyor. Böyle bir örgütlenme e, tarihimizde var. Bugün bu çok e, çok çok e, zayıflamış durumda. Yani var ama halen zayıflamış durumda ve pek çok e, dede ocakları Hacı Bektaş Dergahı'nı e, tanımıyor, farklı gözle görüyor. E, tabii bu yanlış. Tarihe tekrar dönecek olursak e, bu birlikte çok büyük bir adım atılmış olur. E, tarihe tekrar baktığımızda şu gerçeği de görürüz. E, bu parçalanma, yani üç ana kola ayrılması Alevi Bektaşi toplumunun Osmanlı siyasetinin e, siyaset uygulamasının bir sonucudur. Bu gerçekleri gördüğümüzde el ele tutmamamız için hiçbir neden yok. El ele tuttuğumuzda da tabii o zamanki şartlara göre de tıp birebir ayrı şeylerin yapılması gibi bir düşüncem yok. Bir yönetim kurulu şeklinde bütün dede ocaklarının bir araya gelip el ele vermesi ve bir yönetim kurulu, bir üst kurul şeklinde bir takım demokratik örgütlenmeye gidilebilir. Tabii bir araya gelerek konuşmakla, tartışmakla olur ama Hacı Bektaş Dergahı'nın serçeşme olarak tanınması ve onun etrafında örgütlenilmesi benim e, düşünceme göre tek kurtuluş yoludur.
Şimdi burada sanki böyle bir şey var. Ee, bununla ilgili çeşitli duyumlar da aldık. İşte Çelebiler bu konuda kıskanç davranıyorlar. Ee, aslında e, Hacı Bektaş da bir birliği savunurlarken kendi e, şeylerini, aile geleneklerini e, öne çıkarmaları nedeni o e, gibi bir, bir takım söylemler var. Oysa biz yıllardır sizin söylemlerinizi şöyle okuduk. Ee, işte bütün sanatçılar, aydınlar, e, dedeler, babalar hepsi gelsin. Burada bir kurul oluşturulsun. Bu kurula biz manevi önderlik yapalım. Biz, ben yanlış mı anladım? Bu yıllardır söylediklerinizden hep bunu anladık.
Yok, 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 kesinlikle değildi. Doğru anladınız. Manevi önderlik tabii bu tarihten gelen bir şey. Yoksa bizim e, e, herhangi bir egoistçe e, ailemizi öne çıkarmak gibi bir düşüncemiz kesinlikle yok. Zaten bizi seven toplumun gözünde biz en öndeyiz. Bu bir gerçek. Ha, e, fakat biz böyle egoistçe bir davranış içinde olamayız. Alevi Bektaşi yolunun birliği söz konusu olduğu zaman biz her türlü fedakarlığa hazırız. Yani ne olursa olsun kol kola, el ele Tutmaya hazırız. Bunun için de e, Çelebi ailesi olarak, Ulusoy ailesi olarak ben e, e, bunu apaçık söylüyorum. Biz her türlü birlikte hizmet ederiz. Her ne görev verilirse, toplum her ne görev verirse onu yaparız biz. Burada herhangi bir kıskanma söz konusu olamaz.
Bunu çok açık bir çağrı olarak tekrar e, iki bin onda Alevi Bektaş kamuoyuna iletmiş oluyoruz biz de.
Tabii, tabii.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum.
Ağzınıza sağlık, eyvallah.